Ene dediğimiz, enaniyet dediğimiz harici bir vücudu olmayan, sadece vahidi kıyası olarak kıyaslayıp ilmi, iradesi, kudreti nihayetsiz olan bir Allah'ı daha iyi anlamak noktasında Allah'ın bize vermiş olduğu bir duygu, bir hissiyat var, ene. Üstad inşaattaki, hendesedeki neye yapboz tahtasına benzetir. Mesela bir mühendis kağıda ne yapar? Bir apartmanın projesini çizer değil mi? Bak o projeyi çizdiği zaman orada bir apartman vücuda gelmez. Apartmanın vücudu orada yoktur. O bir kolaylıktır. O inşaatın önünü, arkasını, çapını, büyüklüğünü, en son nihai noktasını görmek adına bir kolaylıktır. Yoksa bir mühendis kağıda bir duvar çizerken orada bir bina, bir duvar vücuda gelmez. Aynen bunun gibi Cenab-ı Hak ilmi iradesi, kudreti nihayetsiz olduğundan dolayı onu anlamak noktasından vahidi kıyası olarak bize vermiş olduğu bir ene var. Üstad termometreye benzetir değil mi? O kadar güzel örnekler ki. Mesela bu duvarda termometre var. Baktık oda sıcaklığı yirmi beş derece. Şimdi oda sıcaklığı yirmi beş derece. O termometre odayı ne soğutabilir ne de ısıtabilir. Termometrenin oradaki görevi bu odadaki sıcaklığı keşfetmek. Yoksa ne sıcaklığa ne soğukluğa etki, yetki katkısı olmadığı gibi bizdeki ene de böyle. Bir şeyi icat etmeye, yapmaya muktedir değiliz biz. Bu eneyle kıyas yaparak Cenab-ı Hakk'ın esma ve sıfatını anlarız. Nasıl ki ben bu evi yaptım, yapmasını biliyorum, öyle de bu alem ve bu mevcudatı da yapan birisi var. Ben nasıl ki bu on kiloluk ağırlığı kaldırdım, öyle de hem o ağırlığı hem de beni içinde bulundurup o arzı çeviren birisi var. O zaman aslında ben de ona aitim, o ağırlık da ona ait. Yani bir adam elinde valizle arabaya binse o valizi bak ben elimde taşıyorum demesi ne olur? Çok komik olur. Tamam, sen onun elinde taşıyorsun ama araba da seni taşıyor. Valizi de aslında o araba, araba sahibi taşıyor. İşte bir yere kadar diyor hat çizip sonsuz ilim, irade, kudret anlamak noktasında bun, buraya kadar benim, bundan sonrası onun, ondan sonra diyor o hatı da bozar. Aslında her şey onun. Ben de onun, yaptığım iş de onun, değil mi? Zeka onun, hayat onun, akıl onun, her şey onun. İşte ene böyle. Enenin bu noktada icada bir kabiliyeti yoktur. Anlamak noktasında, keşfetmek ve tespit etmek noktasında bir aleti inkişaf, bir termometre gibi bir şeydir. İşte insan bunu yanlış yerde kullandığı zaman o ben deyince, yani o benlik olmasa, sahiplik duygusu olmasa biz Allah'ı anlayamayız. O benliği hakka bakan yönü değil de halka bakan yönünü kullandığı zaman o benlik o insanın başına öyle bela açıyor ki bu sefer mevhum rububiyet. Ben yaptım, ben ettim, ben olmasam hiçbir şey olmaz. Yani bütün her şey bana bağlı. Hele Üstad diyor bir de makamı ve serveti varsa, bir de bir şeyler böyle oldu deyince hemen kolay kapılar açılıyorsa o damar onda daha da ziyade inkişaf eder. Bakın nefis de şeytan da bizim amelimizle uğraşır, doğrudur ama bizden almak istedikleri en büyük mücevherat imandır. Nefis ve şeytan ikisi beraber kol kola girmişler, arkadaş olmuşlar ve insanı özellikle buradan vurmaya ve yıkmaya çalışıyorlar. Vücuda gelen itikat dairesi budur. Vücuda gelen bir şeyin bir insanın sahiplenmesi şirktir. Bir şeyin vücudu var mı? Varlık sahasına girmiş mi? Onu ben yaptım diyemeyiz. Bak ne dersen, ne, ne gelmişse onların hiçbirisi bize ait değil. Sadece onun vücuda gelmesindeki tasarrufat alanı olan meyelan, meyiller, iradeler ve tercihler bize ait. Cenab-ı Hak uluhiyet ve rububiyet alanına ve sahasına müdahaleyi reddediyor. Kim o alana girerse Cenab-ı Hak aksiyle tokatlıyor. Bazen annelerde babalarda çok ileri derecede bir koruyuculuk oluyor. Ben çocuğumu ben yetiştireceğim. Bakıyorsun çocuk çarpık yamuk bir çocuk oluyor. Niye? Ha, sen yetiştiriyorsun ya, haydi al yetiştir de görelim. Halbuki terbiye eden kimdir? Yetiştiren kimdir? Allah'tır. Bu noktada Allah'a teslim edenler evham ve vesveseyle değil tedbir alıp Cenab-ı Hakk'a emanet edenlerin çocukları daha sağlıklı, daha düzgün, daha ahlaklı oluyor. Bak bunun çok örnekleri var toplumda. Çünkü Allah rububiyet alanına girmeyi reddediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı bile men etmiş. Amcası için ısrar ediyor. Ey Habibim, senin görevin, vazifen anlatmaktır, davet etmektir. Hidayet benim görevim. Sen vazifeni yap. Benim vazife ilahiye karışma. İşte bu noktada rububiyet kimindir? Allah'ındır. Biz de Cenab-ı Hakk'ı anlamak noktasında Allah bize bir ene vermiş. İcat etmeye kabiliyeti olmayan bir ene var bizde. İşte insan o eneyi doğru anlamadığı zaman kendinde mevhum bir rububiyet hissediyor. Ben olmasam olmaz, benim varlığım, benim saltanatım, benim servetim, her şey benimle devam eder. İşte bu mana yavaş yavaş, aşama aşama, kademe kademe Firavunluğa, Nemrutluğa gidiyor. Bak Firavun ne dedi? Ben haşa sizin Rabbinizim dedi. Cenab-ı Hak onu sarayını karıncayla harap etti. Eğer Rab sen haydi bakalım mücadele et. Nemrut rububiyet davet etti. Cenab-ı Hak bir sinekle onu yere serdi. Düşmanın büyüklüğüne göre muamele etmek hikmettendir.